Bugün Gözde T V hafta sonu ana haber bülteninin konuğu Yesevi Harekatı Genel Başkanı Mahmut CÖMERT. Adıyaman'da yapmış olduğu faaliyetleri konuşacağız Mahmut Bey'le. Depremde çünkü her zaman Adıyaman'ın yanında oldu. Şu anda da olmaya devam ediyor. Öte yandan Gözde Medya Grubu yöneticisi Burak Cansel de konuğumuz. İkisi aynı anda söyleşi gerçekleştirecekler. Yaptığı hareket, hareketleri, faaliyetleri sizlere anlatacaklar.
Evet, teşekkür ederim Emine Tütün. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yesevi Hareketi Genel Başkanı olarak konuğumuzsunuz. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Mahmut CÖMERT, Yesevi Hareketi Derneği Genel Başkanlık vazifesini yürütüyorum. Aslen Samsun'da olmakla beraber genel merkezimiz olan Kayseri şehrinde ikamet ediyorum.
Evet.
Öğretmenim, devlet memuruyum aynı zamanda. Evli, iki çocuk babasıyım.
Yesevi derken ne anlamamız gerekiyor? Neden Yesevi?
Neden Yesevi? Yesevi e, aslında bizim e, Orta Asya'dan e, Anadolu'ya ve Balkanlara geliş hikayemizin en başlangıcı. Bizler içinde bulunduğumuz e, işte kültürel, ekonomik, işte gençlik, gelecekle ilgili birçok problemde bunların çözümü olarak en başa dönmeyi, ilk e, başladığımız noktaya dönmeyi e, düşündük ve bunu Yesevi ismiyle e, tekrar aynı oradaki Hoca Ahmet Yesevi'nin düsturlarıyla beraber e, tekrar günümüzde yaşatmak ve bunları işe eyleme, insanımıza, milletimize hizmete dönüştürmek istedik.
Evet.
Oradaki düsturları tekrar canlandırmak istedik.
Evet. Tabii deprem bölgesi olan Adıyaman'da ciddi faaliyetler yürüttünüz. Kahramanmaraş merkezi depremde on bir il etkilenmiş olsa da Hatay, Adıyaman, Maraş, Malatya gibi iller bunun en başından geliyordu. Ee, buralarda neler yaptınız? Tabii ki bizler buradaki arkadaşlarınızla çok ciddi haberler yaptık. Onları zaman zaman konuk ettik. İdris Başkanımla bizler zaman zaman da haberlerde beraber buluştuk. Adıyaman dersek Yesevi ile Adıyaman neler yaptı?
Ee, Yesevi'nin Adıyaman'a olan ilgisi aslında e, altı Şubat'ın çok öncesine dayanıyordu. E, hareketimizin kurucularının Adıyaman iline karşı e, hep bir muhabbeti oldu. Çünkü biz burada hep güzel insanlarla karşılaştık. E, Adıyaman'ın güzelliklerini gördük. E, burada müthiş bir cevher olduğunu, Anadolu'nun tüm güzelliklerinin burada çok e, saf bir şekilde yaşadığını görmüştük. Burayla ilgili güzel planlarımız var idi.
Evet.
Fakat kader.
Allah'ın kaderi tecelli ediyor. altı Şubat'la beraber e, bambaşka bir Türkiye'ye uyandık. Bizler e, şehir olarak işte Kahramanmaraş merkezli olduğu için depremi çok şiddetli bir şekilde yaşayan bir şehirdeydik. Kayseri'deydik. E, ikinci, yani öğleden sonra olan depremde yıkımlar da oldu. Elbistan daha yakın bir coğrafya olduğu için. Bizler hemen e, bölgeye doğru intikal ettik. Tüm illerdeki arkadaşlarımızı da e, deprem olan, e, depremde hasar gören illerimize sevk ettik. E, ben kendi ekibimle, genel merkezle beraber de Pazarcık'a geldim. E, buraya yaklaşık yüz elliye yakın arkadaşımızı gönderdik. İzmir'den, Ordu'dan e, ve Antalya'dan gelen arkadaşları buraya sevk ettik.
Evet.
Tabii o dönemin kaosunu siz çok daha acı bir şekilde yaşadınız. E, büyük bir karanlık vardı. Biz bunun içerisinde ne yapabiliriz? E, kaygısını yaşıyorduk. İlk günlerden itibaren arama kurtarma çalışmalarına tüm arkadaşlarımız, buradaki Yesevi e, hareketine mensup kardeşlerimiz, diğer illerden gelen gönüllerimiz de ilk etapta arama kurtarma çalışmalarında büyük bir mücadele verildi. Arama kurtarma çalışmalarının hemen akabinde hemen insani yardım ve psikososyal destek noktasındaki koordinasyon merkezlerimizi oluşturup hemen acil bir şekilde ortaya çıkan yaralara gücümüz nispetinde çare aramaya çalıştık. Devletimizin kurumlarıyla, diğer sivil toplum kuruluşlarıyla, yerel halkla beraber el ele vererek ne yapabiliriz, ne çözüm bulabiliriz derdine düştük. O günden itibaren de Allah razı olsun buradaki tüm kardeşlerimizden birçok can kayıpları olmasına rağmen, birçok maddi kayıplar olmasına rağmen, kendi acıları, travmaları olmasına rağmen bunları bir kenara bırakıp hemen şehrin, şehrimizin, Adıyaman'ımızın yaralarına deva olabilmek için büyük bir gayret gösterdiler. Bizler de bu gayrete zaten kayıtsız kalamazdık. Deprem dönemi boyunca özellikle biz Yesevi Hareketi olarak Adıyaman'ı hep ayrı bir yere koyduk. Çünkü e, ulusal basında ya da ülkemizin diğer kısımlarında hep Maraş ve Hatay üzerinden giden bir e,
Çok doğru söylediniz. Evet, üç günde çok Adıyaman sesini çıkaramamıştı, duyuramamıştı.
evet, kimseye anlatamadık da Adıyaman'da büyük bir yıkım olduğunu. Çünkü hep televizyonlar Maraş ve Hatay üzerine odaklanınca ya da sosyal medyada oralar gündem olunca, eğer bunu biz gördüysek dedik, o zaman bu bize düşer. O dönem e, özellikle insani yardım noktasında e, birçok yardım buraya yönlendirdik. Arkadaşlarımız bunları e, gerçekten sahih bir şekilde yerlerine ulaştırdılar. E, biliyorsunuz akabinde Ramazan ayı başladı. Ramazan ayında da e, Gerçekten nerede ihtiyaç var diye arkadaşlar bir analiz yaptılar. Çelikhan'da otuz gün boyunca bir aşevi kurduk Sayın Kaymakamımızın öncülüğünde. İftar, otuz gün boyunca iftar ve sahurluklar dağıtıldı.
Evet.
Bayramlıklar dağıtıldı. En son yakın zamanda da sizler de haberleştirdiniz. Sanitasyon alanında bir çalışmamız oldu. Su arıtma sistemleriyle ilgili. Şimdi inşallah onu da daha geniş bir platform oluşturduk. Daha fazla, özellikle bu bir sağlık projesi olarak gördük. Kronik hastalar olan, işte hamile, işte özellikle böbrekle ilgili rahatsızlıkları olan aileleri önceleyerek e, su arıtma sistemleriyle ilgili bir proje yürüttük. İnşallah gelecek dönemde de bu yaraların sarılması için biz Yesevi Hareketi olarak elimizden geleni fazlasıyla yapacağız inşallah.
Ya tabii Yesevi Hareketi'nin Genel Başkanı olarak, bir birey olarak ki eğitimci olduğunuzu söylediniz. Mahmut Cömert'e ben şunu sormak istiyorum. Şimdi bu gönüllülük esasına dayalı olarak da az önce söylediniz. Deprem bölgesinde depremi yaşayan, bu travmayı yaşayan, bu psikolojiyi yaşayan insanlar etrafındaki acıları, dertleri, kederleri bıraktılar, insanların yardımına koştular. Bu duygu nasıl bir duygu? Yani bunu nasıl e, başarabiliyorsunuz? O anı nasıl bırakabiliyorsunuz? Çünkü buradaki arkadaşlarımızın birçoğu yakınlarını kaybetmişler.
Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Ee, yakınları da inşallah e, bir daha böyle acılar yaşamasın. Milletimiz de böyle bir acı yaşamasın. Bunun temeli aslında tamamen insan sevgisiyle alakalı. Ee, güzel bir ahlakla alakalı. Allah bizlere bu kadar güzel insanlar, güzel ahlaklı insanlarla kardeş olmayı nasip etti. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Ee, şimdi deprem döneminde özellikle bazı e, kurtarma operasyonları çok daha detaylı oluyor.
Evet.
Tüneller kazılıyor. Bu esnada e, bu tünellerin içerisinde uzun zaman dilimi içerisinde çalışmalar, hiltilerle, yani titreşim oluşturan e, cihazlarla çalışmalar devam ediyor. Bir yandan da artçılar devam ediyor. Şu duyguyu çokça yaşadık. E, yani her şey parayla, maddiyatla ölçüldüğü bir dönemde yaşıyoruz. Yani şu duygu var. Yani onun ucunda bir çuval altın olsa hiç kimse oraya giremez. Ama orada bir ses alındı. Bir insan var diye.
Evet, gerçekten.
İnsanlar kesinlikle gözlerini budaktan sakınmadan o tünellerin içerisinde, hatta bir grup arkadaşımız yaklaşık yirmi beş saat çalıştı. İki çocuk ve bir anneyi alabilmek için yirmi beş saat o tünellerde çalıştılar ve artçıların devam ettiği bir dönemde. Bu bizim hareket olarak temelde insanı biz eşrefi mahlukat olarak görüyoruz inançlarımız gereğince. Yani yaratılanların en şereflisi. Ee, Yaratılanların en şereflisi için mücadele etmek, onlar için çalışmak herhalde bu dünyadaki en kutsal şey olmalı.
Evet. Değerli izleyenler, tabii konuğumuz Yesevi Hareketi Genel Başkanı Sayın Mahmut CÖMERT. Hem deprem bölgesi Adıyaman'da depremin etkilediği coğrafyada çok ciddi çalışmalar yapmışlardı. Adıyaman ayında da İdris Başkan ve ekibiyle çok ciddi çalışmalar olmuştu. Onlarla zaman zaman tabii ki sahadaki çalışmalarında ekranlara, gazetemize, webimize, Gözde Medya Grubu'nun birçok organında haberleştirmeye çalışıyoruz. Onları faaliyetler olarak da destekliyoruz. Ben biraz da Adıyaman'ı konuşmak istiyorum.
Evet.
Adıyaman'daki yapınızı biraz anlatabilir misiniz?
Adıyaman'da şu anda e, yaklaşık yetmiş gönüllüden oluşan bir arama kurtarma ekibimiz var. Bunlar e, devletimizin bu konudaki en üst organı olan AFAD tarafından akredite edilmiş. Yani bu konuda profesyonel oldukları teyit edilmiş, onaylanmış bir yapı olarak bölgede çalışmalarına devam ediyorlar. Tabii bu çalışmalar sadece kriz anlarında değil, bunun ön hazırlık aşamasında da çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Yani eğitim aşaması. Bu işte en önemli unsur eğitim. Eğitimli bir birey tüm teknolojik araçlardan da, tüm maddi imkanlardan da çok daha kuvvetli oluyor.
Evet.
O açıdan da eğitim çalışmalarına hızla devam ediyorlar. Gönüllü sayılarını arttırıyorlar. Çok yakın bir zamanda tabii bunlar yapılırken bizim kurumumuz içerisinde sadece arama kurtarma yok. Yesevi Yardım diye bir kuruluşumuz daha var. Bu da yurt içinde ve dışında insani yardım organizasyonları yapıyor. Yesevi Sağlık gibi çeşitli kuruluşlarımız var. Burada da Yesevi Arama Kurtarma dışında diğer kuruluşlarımız da aktif bir şekilde biraz evvel bahsettiğimiz o sağlık projemiz, sanitasyonla ilgili projemiz devam ediyor. Çok yakın bir zamanda bir okulumuzun, burada bir köyümüzdeki okulumuzun işte boyanması, tefrişatı, tadilatı ile ilgili sorumluluk aldı arkadaşlarımız. Şu an yakın bir zamanda Gazze ile ilgili bir kermes düzenleyecek Yesevi Adıyaman. Yani kendi yaralarının yanında diğer coğrafyalardaki yaraları da yüreğinde hisseden bir ekip.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Tabii bizim ekip arkadaşlarımızdan biri de Gamze Hanım da sizin e, gönüllerinizden, e, çalışma arkadaşlarından yine birçok kolda olduğu gibi Adıyaman'da da İdris Bey'in başkanlığında Adıyaman'da faaliyet yürütüyorsunuz.
Evet.
Son olarak bizi izleyenlere e, neler söyleyeceksiniz? Aynı zamanda bağış alanda bir kurumsunuz.
Evet.
Son sözlerinizi böyle tamamlamayalım diye istiyorum.
Şunu ifade etmek istiyorum. Hemen depremin e, bütün travmalarını bir kenara bırakıp e, arama kurtarma konusunda hızlı bir çalışma içerisine giren ve bugün Adıyaman'ımızın ilk ve tek akredite kurumu olan Adıyaman Yesevi Arama Kurtarmayı öncelikle Adıyaman halkına emanet ediyoruz.
E, onların göğsünden, yüreğinden çıkıp e, bugün hem de Türkiye'de birçok ile de şu an örnek olmuş durumdalar. E, duruşlarıyla, fedakarlıklarıyla, mücadelesiyle öncelikle e, bu ekiplerimize tüm Adıyaman kamuoyunun sahip çıkacağına eminim diyorum. Sizlere, önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyoruz. Diğer konuda da bizim hem yurt içinde hem deprem bölgesi artık tabii istisnai bir bölge. Hem yurt içinde hem de yurt dışında gönül coğrafyası olarak adlettiğimiz bölgelerde hem kalıcı projelerimiz var hem de insani yardım projelerimiz devam ediyor. Bu yarayı, bu dertleri bizlerle paylaşmak isteyen herkesi de kurumumuza bekliyoruz.
Sayın Genel Başkan Mahmut CÖMERT, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bize böyle bir imkan verdiğiniz için.
Evet, sağ olun. Size tabii kolaylıklar diliyorum. Ee, çok büyük işler yapıyorsunuz.
Estağfurullah.
Ee, birçok şeyden fedakarlık yapıyorsun. Sizi e, ve sizin nezdinizden ekip arkadaşlarınızı ve diğer illerdeki ekipleri ve İdris Başkanı ve ekibini de e, tebrik ediyoruz. Onlara kolaylıklar diliyoruz. Evet, barışın ve huzurun, kardeşliğin başkenti Adıyaman'da Yesevi Derneği'ni Gözde Ana Haber'e konuk ettik. Söz Emine Tütün'de.